Herkese Moğolistan'dan merhabalar. Takipçiler, arkadaşlar. Şu anda Moğolistan Ulanbatır başkenti burası. Şu gördüğünüz dağların oralar. Burada şehrin bir 15-20 kilometre dışı. Şu karşıda gördüğünüz dağın yamacında bizim VTP dediğimiz suyu arıttığımız yer, tesis. O dağın arkasından su gelecek hat o tesise girecek. Tesisten de bu hatta şu an kazı yapıyoruz bu hatta ve şehrin şu kısmına gidecek. Bu da 10 kilometre. Şu an kazımız devam ediyor. Havalar biraz iyileşti. Ama don seviyesi hala 2 metrelerde. Gördüğünüz üzere şu kırıcı hala toprağı kırıyor. Burada da Nisan'ın sonuna kadar da bu çözülmeyecek. Öyle gözüküyor. Geçmişte de geçen yıllarda da öyle oldu. Şu anda da burada kazı seviyemiz aşağı 5 metre. Şu an bir 2 metre sağlıyor. 3 metre daha var. İşte kazı buradan böyle devam edip ana yola çıkacak.